Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ioniq beş Advance paket aracımın inceleme videosunu paylaşacağım. Advance paketin Progressive paketten farkları nelerdir onlara anlatmaya çalışacağım. Ve aracımın hangi yanlarını seviyorum, hangi yanlarını sevmiyorum. Sevmediğim yan daha az tabii. <laughs> Bunları paylaşmak için bir video paylaşıyor olacağım. Aracımız iki bin yirmi dört model Advance paket Ioniq beş. Aktif ön ızgaraları alt kısımda görebiliyorsunuz. Bunlar araba çalıştığında veya klima çalıştığında devreye giriyor. Öncelikle arabamızı kumanda ile çalıştırabiliyoruz. Kilitledik ve hold tuşuna basarak, basılı tutarak arabamız çalışıyor olacaktır. Aktif ızgaralarımız açıldı. Kontrolünü yaptı ve şu an tamamıyla açıldı. Klimamız açıldığı için aracımız e, çalışıyor. E, klimamız devreye girdi. Yanına da yaklaştığımızda otomatik olarak kapıları açılmış bulunmakta. Advance pakette Progressive paketten farklı olarak e, koltuk hafızalarımız ve e, Relaxation Mode dediğimiz tamamen otomatik yatar e, koltuklarımız bulunmuyor. Sadece hem yolcu koltuğunda hem de e, sürücü koltuğunda otomatik koltuğumuz ve bel otomatik bel desteğimiz bulunmakta. Ön tarafa geldiğimizde üst tarafta yumuşak kırmızı dikişli, çok görseli hoş olan, işte ambiyans aydınlatmalı bir e, kapı kolu bulunuyor. Yani bundaki en büyük sıkıntı, aracı binenler bir türlü araç kolunu bulamayıp kapı açma kolundan kapıyı kapatmaya çalışıyor veya şuralara parmağını takıp kapılarını kapatmaya çalışıyor. Kimsenin aklına gelmiyor burada bir boşluk olup kapıyı buradan kapatacağı. Bu aslında bir handikap. Ee, daha belirli şu kısımda böyle görünebilir bir kapı e, tutamağı olmasını dilerdim. Aracımızın koltukları delikli. Şurada e, güzel bir görsel var. Delikli bir görsel var. Kafacı, kafalıkları çok rahat.
Orta konsola gelirsek, e, orta konsolun e, ön iç kısmında iki tane şarj cihazı, burada bir kablosuz on beş wattlık kablosuz şarj cihazı, burada bir gözlük e, koyma yeri gibi bir alan var ve <laughs> birçok e, eşyamızı alabilecek bir alan bulunmakta. Orta konsol yine epey malzemeyi alacak derinlikte bir orta konsol mevcut. En güzel yanı orta konsolun ileri ve geri hareket edebilmesi. Şu şekilde göstereyim. Ben e, aracı aldıktan sonra çok fazla paspaslarından yakındım. Çünkü normal halı paspas vardı. Sonrasında Rizline marka bir e, havuzlu paspas aldım. Çok memnunum. Hiçbir to- tozu toprağı e, aracın alt döşemesine e, iletmiyor. Direksiyon kısmına geçersek eğer, şu şekilde aracımızı da çalıştırmış olalım. Start tuşumuzla belli bir süre sonra kapanıyor. Arabayı içine oturmazsak otomatik olarak çalıştırdığımızda kapılarını açıp ee, burada bir e, Ioniq piksel görünümlü bir direksiyon simidi var. Herhangi marka görünmüyor. Direksiyon çok güzel. <clears throat> Bu tarafta e, sesli komut, radyo ve e, hızlı buton yer alıyor. Öbür tarafta ise hız sabitleme, e, adaptif cruise yakınlaştırması, şerit takip e, bilgileri yer alıyor. Orta konsola geldiğimizde detaylı olarak işte arabanın değerlerini gösterdiği bir e, alan, e, ortalama tüketimleri gösterdiği bir alan, kum, pasula, e, arabanın lastiklerinin basınçlarını gösterdiği bir alan e, yer alıyor. Şu şekilde aşağı yukarı da gelirsek lastik basıncı. Burada işte dikkat seviyesini ölçüyor. Ona göre bir değer veriyor. İşte hız sınırı sistemini gösteriyor. Tabelaları okuyup. Burada on iki, her iki ekranda on iki nokta beş inçlik bir ekran mevcut. Gayet yeterliler. Burada e, bir manuel e, bir e, alan yer alıyor. Kısa yollar yer alıyor. Havalandırma yer alıyor. Koltuk ısıtmaları yer alıyor. Bunun olması çok avantajlı, güzel bir şey. Hemen hızlıca buradan işlem yapıp e, ilerleyebiliyoruz. Şu alanda alt kısımda bayağı büyükçe bir göz var. Hatta değemedim bile. İşte yüz seksen wattlık bir on iki volt çakmaklık, bir tane de Apple CarPlay bağlayabildiğimiz bir on iki volt soketi var.
Şu şekilde baktığımızda şu çizgiler burada da devam ediyor. Bu alan yumuşak. Bu alan nispeten yumuşak. Burası yumuşak. Bundan sonra tabii sert bir alan var. Koltuk e, koltuk arası e, kol dayama da yumuşak. Çekmece değil mi diyeyim. Çünkü artık adı aklıma çekmece diye kazındı. E, bir torpido çekmece tipinde kayar tipli torpido mevcut. Bayağı geniş. İçine birçok şey alıyor. Ee, birçok şey koymuşluğum var. Ee, ses sistemi Bose. Bose ses sistemi mevcut. Ee, ambiyans aydınlatma arka tarafta daha net görünebiliyor. Bunların renkleri değiştirilebiliyor. Birçok seçenek mevcut. Arka tarafta cam açma ve koltuk ısıtma butonları yer alıyor. Aynı şekilde arkadan görünümü de sizlere göstermiş olayım. Arka koltuklar da çok geniş, rahat. Ee, tavan kısmında sadece bir tane orta kısımda aydınlatma yer alıyor. Ön kısımda ise e, dokunmatik e, tuş şey, aydınlatmalar yer alıyor. Buradan nereden basarsam basayım alıyor neredeyse. <laughs> Ve S O S tuşu çalışıyor, denediğimde bağlanıyor. Karartmalı bir dikiz aynası mevcut. Bu da gayet iyi çalışıyor. Arka kısma geçelim. Arka kısımda yine e, koltuk gibi sadece şu kısımlardaki e, yine yumuşak olmasına rağmen sadece şu kısımda kırmızı çizgiler arkada yer almıyor. Yine aynı e, konsoldaki kalite devam ediyor aynı şekilde. Arka koltuklar sırtları e, progresif pakette de aynı şekildeyken e, bunda e, ileri geri kaydırma progresif pakete nazaran elle yapılabiliyor. Şu şekilde kaydırıp bu kadar e, fazlasıyla öne alabiliyoruz. Yani eşya koymak istediğimizde büyük eşyaları arkaya da çok fazla insan oturmayacaksa eğer çok büyük eşyaları arkaya koyabiliyoruz. Yani biraz daha arkaya çekip şu şekilde biraz sıkışarak çok fazla eşya koyarak yolculuk yapabiliriz. Ayrıca arka koltuklarda e, manuel olarak geri yatıp şu şekilde bayağı bir yatar konuma gelebiliyor. Arka yolcular için de uzun yolda bayağı kolaylık sağlıyor bu seçenek. Yerini alalım. Hı. Öne de bu şekilde biraz buna nazaran biraz daha gelebiliyor. Tekrar bunu da geriye yatıralım. En konforlu bu şekilde oluyor. Arka koltuğun arka kısımları plastik. Çok güzel. Kirlenmesi daha zor silinebilir bir alan. Arka tarafta lastik yer alıyor. Bu alanda bir göz ve iki tane de U S B portu yer alıyor. Bu U S B portlarının en güzel yanları aydınlatmalı olmaları. Gecede herhangi bir sıkıntı olmadan hemen bulunabiliyor.
Arka yolcular için de e, bu kısımda aydın havalandırmalar düşünülmüş. Çok güzel. Yani hem yerden hem de bu kısımdan bir havalandırma mevcut. Orta konsol hareket ettiği için daha çok e, yan konsola koymuşlar. Gayet başarılı bir seçim olmuş. Bagaja gidelim. Arka taraftan aracın görünümü bu şekilde. Piksel ledler ve alt kısımda boydan boya uzanan bir çizgi mevcut. Dörtlülerde yine bu çizgilerin içinde yanıyor. Bagajımızı açalım kumandamızdan. Açamadık çünkü araba çalışıyor. Yine yaptık yapacağımızı, araba çalışırken bagajı açmaya çalışıyoruz. Kusura bakmayın. Amatörce video çekiyoruz. Sırf size yardım olsun diye. Evet, şimdi açalım bagajımızı. Evet, burada bir e, bagaj yüksekliği ayarlanabilir. Ben biraz alçak konuma ayarladım. Yukarıdaki dallara vesaire sürtmesin diye. Burada e, açılabilir bir bagaj üstü pandizot var. Kayar, kayarlı. Tabi göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben <laughs> köylü işi bir kilim koydum buraya. Çünkü önceki arabamda bagaj havuzu vardı ve üstüne koyduğum her şey sağa sola kayıp duruyordu. Habire kaydıkça ses yapıp sinirim bozuyordu. O yüzden böyle bir kilim koydum. Ee, olayı çözdüm. Bagaj gayet geniş. Ee, buraya çocuklu aileler için bebek arabası, valiz, her şeyi sığdırabilirsiniz. Bisiklet. Arka koltuklara da kaydırdığınızda daha çok da alan ortaya çıkıyor. Bu, bu e, şey yerinden çıkıyor pandizot. Burada yerleri var. Çıkıp da çıkarıp da e, bir alana da koyabilirsiniz. Bagajın altında açıkçası çok bir alan mevcut değil. Burada bir tane subwoofer var. E, Bose ses sisteminin. Yanlarda da e, ayakkabı vesaire koyabileceğiniz, arkada biraz daha geniş bir alan mevcut. Yani yeterli. Alt, alt tarafı biraz daha geniş olsa. Şu subwoofer alanı bayağı işgal etmiş ama ses sisteminde bası gayet iyi oluyor. Bagajımızı kapatalım. Ee, yine kumandadan arabanın e, şarj portunu açabiliyoruz. Şöyle basalım. Bu şekilde. Buradan piksel yapılı kaç ne kadar şarj olduğunu gösteriyor. Ayrıca bir tane düğmeyle de kapatabiliyoruz. Gayet güzel. Lastikler on dokuz inç, on dokuz, e, elli beş yanak ve iki yüz on beş taban, iki yüz otuz beş taban. Gayet geniş ve büyük bir lastik mevcut üzerinde. Yani önceki Grandland X S U V aracımda da bu aynı boyuttaki lastikten vardı. Yani yakıt tüketimi iki yüz otuz beş taban için biraz yüksekti. iki yüz beşe geçtiler sonra. Bunda da, e, büyük ihtimalle iki yüz beş olsa daha az yakacak gibi düşünüyorum. Üzerinde Michelin, e, Primacy dört lastikleri mevcut. Gayet kaliteli, e, lastikler de, e, iki bin yirmi üçün son haftası, yani neredeyse iki bin yirmi dörtte üretilmiş bir araç. Araç için, e, lastikler de iki bin yirmi üçün son haftası takılmış. Aracımızın böyle, e, görünüşü bu şekilde. E, aracın rengi kozmik altın mat diye geçiyor. Bu araca inanılmaz yakışıyor. Yani mat, e, yüzeyin dokusu çok güzel. Parlak araçlara nispeten direkt kendini belli ediyor. Bir de şeyi göstermek isterim size. Ee, ön taraftaki bagajı. Bu arada bunlar da yaklaştığımızda kapanıp, e, otomatik olarak açılıp, e, bu şekilde rahat bir şekilde açılabiliyor. Kaputumuz yine aynı şekilde mevcut arabalar gibi buradan açılıyor. Tek elle bir mandal var. Heh. Aydınlatma da açılmışken göstereyim sizlere. Buradaki söndü şu an. E, aydınlatmada ön tampondaki, e, şu kısımlar aydınlatmalı. Gece inanılmaz bir görünüm oluyor burada. Gayet hoş görünüyor. Evet, kaputa gelmiştik. Parlak Hyundai logomuz. Bunlar iki bin yirmi beşlerde sanırım mat ve düz bir yapıya geçti. Tek elle kaputun klipsini kaldırıp açıyoruz. Çok basit açılıyor. İki tane süspansiyonu mevcut. Ee, bu kısımda da bir bagajımız var. Aydınlatmalı burası da. İşte buraya şarj aletlerini, kablolarını vesaireleri, kirli olan eşyaları koyuyorum ki temizlemesi nispeten halılı kısımlara göre, e, daha kolay. Burayı kapatalım. E, iki tane de sıvımız mevcut. Bir tanesi klimanın sıvısı sanırım. Birisi de, e, e, pillerin, e, sıvısı. Hangisi tam olarak bilmiyorum. Burada da cam suyu mevcut. Bu şekilde buradan cam suyunu koyuyoruz. Diğer bir sıvı olarak da burada, e, fren hidroliği mevcut. Mevcut araçlardaki gibi on iki voltluk bir tane, e, akü var. Kaç ampermiş? altmış amper bir akü mevcut.
Sigorta kutusu ve başka da bir şey yok. Zaten motor arka tarafta bu şekilde. Önde motor olan progresif paketler Türkiye'ye çok gelmedi gerçi ama burada bir yalıtım oluyor. Bu yalıtım bu araçta mevcut değil. Kapatırken de çok kolay, tak diye kapanıyor ve bu şekilde bir görünüşü var. Köpek balığı bir anten var. Bu kısım alttan göstereyim. Aralıklı bir difüzör. Yani araç için anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mutluluklar. Görüşürüz.